Sapına kadar da AK Parti'ye oy veririm. Tam daha yayından isterseniz ben yurt dışından geliyorum. Burada gurbetçilerin çektiği kahrı, çektikleri zahmeti buradaki insanlar hiç düşünmüyor yani. Sadece o, o şu kadar, sadece şu bu kadar. Bunları insanları biraz şeye, kültüre davet ediyorum. İnsanlar birbirlerine gerek düşmesine gerek yok. Herkesin kendine göre çektiği bir çile vardır. O çileleri ben bilirim, burada çekenler buradaki bilir. Sen koskoca bir memleket atlamışsın, gelmişsin buraya. Oranın kanunları ayrı, buranın kanunları ayrı. Var mı başka bu, yani yapılacak bir şey?
Sizce nasıl? Türkiye'de mi hayat şartları daha iyi yoksa Almanya'da mı?
Kazanmasını bilene Türkiye'de çok iyi. Ama ben sana Türkiye söylüyorum hepsine. Gelsinler, çıksınlar, çıksınlar, gelsinler Almanya'da görsünler ne olacaklarını.
E Siz niye gelmiyorsunuz?
He, ben mi?
Evet, siz niye gelmiyorsunuz Türkiye'ye?
Ben orada emekliliğimi de hak etmişim. Burada emekliliğimi de hak etmişim. Daha nesine geleyim ki ben? Söyle nesine geleyim? Benim çoluğum çocuğum burada. Biz yörük insan misali konuşuyoruz biz burada. Çocuklar orada şimdi. Bırakıp nasıl geleceğiz? Sen anneni babanı bırakıp veyahut da bir yere gidebiliyor musun? Var mı öyle bir dava?
Orada tabii aileniz orada, siz orada yaşıyorsunuz.
Başka ne yapabiliriz? Ha sen çık gel diyor. E çıksınlar gelsinler. Burası yok. Daha bazı şeyler çok konuşurum da başım belaya girer. Ama yalnız insanları birbirine düşman etmeye gerek yok. Evet. Verebilirsin A partiye. Öteki de verebilir B partiye. Ama her parti eğer gerçekten vatanını düşünüyorsa o zaman vatanı düşünerekten hareket etsin ki Türkiye nasıl kazanıyorsa onu yapsın. Kazanamıyorsa desin ki ben bunu beceremedim, gel kazanan yapsın desin. Bak Almanya'daki hükümet şu anda adam değişti, başkası geldi. Niye? Onların ekonomik şartlarını kendilerine göre düzeltemediklerinden dolayı vermedi daha doğrusu. Adam dedi ki sekiz prosent istedi oranın sendikası. Dedi ki hayır dedi, enflasyonu düşüreceksiniz, ondan sonra dört prosent verin dedi. Düşürmüyorsanız dedi ben dedi size sekiz prosent vermem dedi. Ne oldu, adam kaybetti. Etsin. Vatanını düşünüyor adam, yani memleketini düşünüyor. Ama bizimkiler ne olursa olsun. Haydi Allah, haydi Allah, haydi Allah. Yok öyle bir dava ya. Şu memlekette yaş, vallahi bak kral gibi yaşıyorsunuz siz ya. Samimi konuşuyorum, kral gibi yaşıyorsunuz. Ama ne yazık ki yok ya, şey yok yani.
Vatan sevgisi yok.
Anlayış yok yani. Mantık yok ya.
Vatan sevgisi azalmış sanki, ben öyle görüyorum. Gerçekten öyle.
Öyle bir yaraya basıyor ki ben daha neler konuşurum ama
Bayrak tutmaya gelince vatan millet Sakarya deniyor ya, o artık yok.
bazen
Objektif olması gerekenler zaten objektif değil. Biz olsak ne oluyor, olmasak ne oluyor? Olay burada. İnanın A'dan Z'ye hiç kimse ben vatanımı seviyorum, vatanım için bir kuruşluk emek yapayım, çalışayım demiyor. Herkes böyle bir oradan buradan kazanma.
ha,
Avrupa'da görün siz vatan sevgisini, gidin.
he, babana rahmet. Bu Kapıkule'den girdi mi millet onlar başlıyor ağlamaya. Buraya da gelince diyor ki niye geldim? Dövüş hemen, kavga gürültü gidiyor. Ya dayı biraz ileri git desen hadi bir kavga. Ya bu nedir ya bu? Bu şeysizlikten yani.
Eğitim sıfır.
Ha ben bitti yani abi.
Eğitim sistemi düzelmedikten sonra bu ülke düzelmez. Üretim sistemi düzelmedikten sonra bu ülke düzelmez. Ondan sonra ağlayacaksınız. Hepimiz ağlayacağız.
Üretim var. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Üretim var ama ve lakin vallahi billahi bak.
Şu kahvelere gidelim. Benim kendi şeyim. Sen bir işçi ara bulabileceğim bakalım. Yok.
Tamam da ara meslekler yok zaten, kaldırdı. Meslek sahibi insan yok. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. Hallederiz abi modundayız şu anda. Bu kadar basit. Ülke sevgisi yok. Ne zaman ülke sevgisi olur burada? Vatan sevgisi mantıklarına yerleşir kaybettikleri zaman. Kaybettiğiniz zaman anlayacaksınız neyi nasıl kaybettiğinizi ama çok geç. Vermeyeceğim birkaç tane parti var. Şu anda favorim tabii ki C H P. Yeni bir sinerji yaratmaya çalışıyor. Onu da bakacağız, göreceğiz. Birilerinin artık taşın altına elini koyması lazım.